Beyaz bayrak dördüncü koşu için havada start verildi ve Fegentri Amatör Kadın Biniciler Dünya Şampiyonası koşusu başladı. beş numaralı Hekimoğlu rakiplerin yaklaşık elli altmış metre kadar gerisinde koşuya başladı. beş numaralı Hekimoğlu çıkışta rakiplerin oldukça gerisinde kaldı. Koşuyu süratlendiren üç numaralı Gubaz oldu. İlk viraja doğru girilirken liderlik onda, ancak ekürlerden bir numaralı Hilal Zamanı. Şimdi yaptığı ataklarla bin altı yüze doğru gidilirken dıştaki rakibiyle farkı eritti. Liderlik mücadelesine ortak oldu. Onlar iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda dört numaralı Cebe Alp var. O az farklı üçüncülük temin etti. bin beş yüzün sonrasında dışarıdan şimdi altı numaralı Kunya kendini gösterdi. Onların beş boy kadar gerisinde iki numaralı Mahinur'un var. beş altı boy kadar geride yedi numaralı Doruk'un Ayazı. Onun da üç boy kadar gerisinde son sırada beş numaralı Hekimoğlu şeklinde safkanlar bin iki yüze doğru gidiyor. Liderlik dıştaki üç numaralı Gubaz'da Damla Atasoy'la bu koşuya katılıyor. Bu safkan bin iki yüz geçirken iç kulvarda dört numaralı Cebe Alp var. O bir, bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Hilal Zamanı. Ondan hemen dışında altı numaralı Kunya bir dörtlü oluşturdular. Bine doğru gidilirken iki boy kadar gerideki numaralı Mahinur'un beşincilikte. Onların binin hemen sonrasında beş altı boy kadar gerisinde yedi numaralı Doruk'un Ayazı var. Emily Finkenhagen da bu koşuya katılıyor. Onda üç dört boy kadar gerisinde beş numaralı Hekimoğlu Roşia Relano Sierra ile start alıyor bu koşuda. Düzlüğe yaklaşırken iç kulvardaki bir numaralı Hilal Zamanı Taylor Kingsley ile az farklı liderlik temin etti, ancak üç numaralı Gubaz Damla Atasoy'la liderlik mücadelesinden vazgeçmedi. Bu ikiliyi bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Cebal takip ediyor. Yine kır rakipleri altı numaralı Kunya dördüncülükte. Gerilerden iki numaralı Mahinur'un da akışlı bir şekilde bir anda önlere gelmeyi başardı. Fegentri Amatör Kadın Biniciler Dünya Şampiyonası koşusunda düzlüğe çıkıldıktan sonra farklar hızla erimeye başladı. Dışarıdan iki numaralı Mahinur'un etkili geldi. İç kulvardaki ekürleri yakaladı. dört yüzün hemen sonrasında iki numaralı Mahinur'um az farklı bir liderlik temin etti. dört numaralı Cebal tazeledi. Bu ikili rakiplerinin önünde son iki yüze bir iki geldiler. İçeride dört numaralı Cebal Teresa Grbavçivçova ile tekrar liderlik temin ediyor. iki yüzden sonra iki numaralı Mahinur'um tekrar birinci mücadelesine ortak olma uğraşında, ancak içerideki dört numaralı Cebal koşunun lideri Teresa Grbavçivçova ile sonlarda farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartan dört numaralı Cebal iki numaralı Mahinur'um önünde koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Dorun Ayazı dış kulvardan geldi, üçüncü oldu. altı numaralı Kunya dördüncü olurken üç numaralı Gubas'la tabelayı tamamladı. Dördüncü koşu Fegentri Amatör Kadın Biniciler Dünya Şampiyonası koşusunu dört numaralı Cebe Alp Teresa Grbavçiçova ile kazandı. Bu koşuda bir numaralı Hilal Zamanı'yla eki olarak mücadele etmişti. Koşuyu kazanan dört numaralı Cebe Alp.